Kuş kadardır Karaca, ufacık. İzleri gördüm. Kuş gibi çırpınmış kuş gibi.
Nerede o yamaç? Nerede? Ha? Hani sahip çıkacaktınız? Hani koruyacaktınız? Selim'in emanetine çok güzel baktınız.
Aliço, ben onun başına bir şey gelir diye çok korkuyorum.
Cumali. Cumali bir dur ya, nereye?
Durmak, vurmak yok artık gülüm, bitti.
Dosta kardeşe aileme dokunma, tsunami gibi döneriz.
Bırak beni yoluma gideyim ben. Bırakmam. Çıkar bunu aklından, asla bırakmam, bunu sen de biliyorsun. Hatta sadece ben değil, o bile bırakmaz.
Geldiler.